Buradan da böyle gemiye binilip Kız Kulesi'ne doğru yol alınacak. İ B B'nin olduğu yer öbür tarafa göre çok daha ucuz. Çünkü orada e, kişi başına üç yüz lira istiyorlardı. Burada taşıma ücreti Kız Kulesi'ne kadar yüz on lira. Kız Kulesi'ne doğru yola çıkıyoruz. Aa, basın döne döne. Oh my God. Hikayesinde de işte bir kral kızının geleceğine baktırıyor. Geleceğinde de kızının on sekiz yaşına gelince öleceği, bir yılan tarafından sokularak öldürüleceği söyleniyor ve sonra kral e, çareyi kızını kurtarmak için burayı yaptırmakta. Burayı inşa ettirmekte buluyor. Hani denizin ortasında olursa kızına hiçbir şey olmayacağını, onu koruyabileceğini düşünüyor. Ancak gel zaman git zaman kız on sekiz yaşına geldiği gün, işte doğum günü mü olacak, ne olacak tam emin değilim. Ee, kıza e, dışarıdan sepet içerisinde üzüm, üzüm getiriliyor. Üzümün içerisine tabii yılan giriyor. Yılan da kızı sokarak öldürüyor. <laughs> Aslında hani burada şöyle bir e, sorgulama var. Gerçekten kader var mı? Yazılanları mı yaşıyoruz? Kaderden kaçabilir miyiz?
Sen buradan deniz görebiliyor musun? Bak buradan bakacağız. Bak buradan ne kadar büyük gemi geçiyor bak.
Şöyle yapalım. Kapısı ay. <laughs>